Yamancığım, sen iş bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum lan Hayriye. Bir iki tane buluverdim gazetede. Onlarla konuşacağım. Birinden biri kesin olur artık. Sen merak etme lan Hayriye.
Çabuk bulacaksın.
Bulacağım lan, kurban olduğum.
Ne? Ümit.
He.
Bizim iş nasıl olacak?
Ne nasıl olacak?
Hani abim böyleyken?
Ya abim iyileşiversin. İlk fırsatta seni isteyeceğiz Huriye, merak etme. He. İsteyeceğiz tabii.
Kaldığı yerde dönüp duru bunlar.
Bırakır mıyım ben seni?
Hep aynı muhabbet.
Zühtü. Lan kim yiyecek bunca şeyi be?
Dedim ben sana Dürüyem. Böyle oluyor işte sofra. <laughs> Brunch bu, brunch, brunch.
O ne be?
Kahvaltının öğlen yapılanı. Yani işte sofra böyle donatılıyor. Ondan sonra hem kahvaltılık oluyor hem yemek oluyor.
Bunlarla bir ordu doyar be.
Ya Dürüyem biz de sosyeteler gibi yapıvereceğiz ya. Acık ondan yiyeceğiz, acık ondan yiyeceğiz, acık ondan yiyivereceğiz. Öyle.
Lan israf günah be günah.
Olsun Dürüyem, günah olsun ya. Olsun, 40 yılın başında da biz günah işleyiverelim. 40 yılın başında bir beraber baş başa kalıvermişiz.
He vallahi lan. Baş başa kalıverdi. Biliyor musun? Vallahi burada göyden birileri olsa ne laf ne söz ederlerdi hindi.
Dürüyem. Dokuşturalım mı?
Ha?
Yumurtayı dedim kız. Dokuşturuveren.
Tamam lan.
Aha ordular lan işte.
Biliyorum ha. Sıkı dur.
Tuttum.
Abo!
Abba!
Ordu dedin, ordu geliverdi işte.
Afiyet olsun bakalım çifti kumrula.
Nereden çıkıverdiniz lan siz?
Sen nereden çıkıverdiysen biz de oradan çıkıverdik. Hepimiz Aynı yerden çıkıvermedik mi?
Tabii.
Nasılsın bakayım Dürüye bacı, iyice mi?
İyiyim iyiyim, sağ olun.
Belli belli.
Bakıyorum yumurtaları da tokuşturuverdiniz. Hayırlı olsun gari bakalım hadi.
Ne biçim konuşup durun lan sen? Yumurtalar bizim, ister tokuşturveririz ister tokuşturvermeyiz. Sen ne lan?
İyi bir şey demedik.
Ulan arkadaş ne kızık durun. Sadece afiyet olsun diyeverdik o kadar.
İyi. Buyurun Osman abi. Hep beraber yiyelim gari.
Rahatsızlık vermeyelim mi Dürüye?
Vermeyin vermeyin. Siz şimdi kahveye gidiverin, ben size orada kahvaltıyı verivereceğim.
Öyle mi oldu şimdi?
Yok canım. Buyurun buyurun. Yiyiverelim.
Madem bu kadar ısrar ettiniz biz oturuverelim gari.
Hadi al bakalım. Al al.
Abi nasıl oldun?
İyiyim iyiyim. Bu çorba iyi geliverdi.
Ay maşallah. Ya bak ben biraz yukarı çıkacağım. Bir şeye ihtiyacın olursa hemen seslen bana, tamam mı?
Ulu canımın içi, oğlu oğlu. Hadi çıkıver, çıkıver.
Dikkat et abiciğim.
Aa canımın içi, kurban olurum sana canımın içi. Hadi. Ha? Ne? İmdat Çavuş. Ne edip durun burada? Ağam sana çok mühim bir haberim var. Hayırdır inşallah. Şimdi bu Zühtü var ya. He?
Aa, hanımım. Dune ne yapıyorsun? Hanımım İmdat Çavuş. Ağamın yanına sızıvermiş. Hay Allah. Koş.
Ne? Ne Zühtü Dürüye'yi evlilik kutlamasına götürüp duru. Sen bana şimdi mi haber veriyorsun?
Ağam vallahi billahi 2 saatte beni burada ağaç ettiler. Yanına beni almadılar.
Lan ben hindi ne edeceğim ben? Hindi ne edeceğim lan ben?
Aman ağam!
Lan siz beni katil edeceksiniz. Katil edeceksiniz. Çekilin lan. Sinirlenmeyeceğim diyecekler. Sinirlenmeyeceğim. Ay sinirlenmeyeceğim.
Allah razı oluversin. Oh.
Sayenizde bek güzel yevedik vallahi. Keseniz bereket arkadaşlar.
Yedik içtik. Teşekkür ettik. Bize müsaade ediverin gari.
Hadi bakalım hadi. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Kafede görüşürüz Zühtü.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hadi bay. Güle güle.
Çekirge sürüsü.
Vay ana. Geçinin Funda'yı yediği gibi silip süpürüverdiler her şeyle.
Dürüyem ben sana bir kayfalı daha söyleyivereyim mi?
Yok yok. İştah miştah kalmadı bende hiç.
Niye kaymak yedin ama?
Neşem de kaçıverdi. Şimdi bunlar bizi baş başa lokantada gördüler ya. Sağ Sultan duyar şimdi baş başa kutlama yaptığımızı be.
Duyuversin Dürüyem, zaten herkes duyuverecek. Ha boyun duymuşlar ha başka boyun. Dürüyem sonuçta herkes bilip durur bizim barışı verdiğimizi.
Ya öyle diyorum da hani bunlar şimdi biz baş başa görüverdiler burada. E ben büyük büyük laflar ettiydim ya. Hani dediydim ya. Ben Zühtü'yü yanıma koymayacağım diye, onu görmeyeceğim diye. Ay bak görüyor musun şimdi sen olanı?
Büyük lokma yiyeceksin, büyük laf konuşuvermeyeceksin.
Ay.
Ne diyorsun lan?
Dürüyem diyorum, o zaman diyorum kalkıverem diyorum, biraz böyle yaylada baş başa dolaşıveren diyorum ha?
Hala mı baş başa lan?
Dürüyem, baş başalık yetmedi bana. Yani garson, hesap, hesap, hesap.
Vallahi ben anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun Ümit?
Şunu anlamıyorum. Dürüye ana Zühtü'yü köy meydanında çifteyle kovalarken bir daha göğe gelirsen seni gebertirim demedi miydi? E nasıl affediverdi bunca yaşanan olayın üstüne onu anlamıyorum.
Şimdi anam babamın 15 sene neden yani gelmediğini anlayıverdi.
Nedenmiş?
Adam o kadar senelerce hapis yatıvermiş. Herhalde anam birazcık halden anlayacak Ümit. Şimdi babam Almanya'da 15 sene hapislerde çürümüş ya.
Hı?
Anam bunu bilmiyordu. Yani onu öğreniverdi. Her şey zaten üst üste gelivermedi mi?
Nasıl ya?
Ay ne nasıl ya Yaman, anlatıyorum, beni yorma.
Tamam lan Hayriye, sen anlat, ben anlayacağım seni.
Bir kere bu Duran Aga'nın avukat karısıyla olan ilgisi falan ortaya çıkıverdi, bu bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Öyle bir şey yok, o yanlış. Yok, abimin avukata ilgisi mi ilgisi yok. Avukatın abime ilgisi var.
Hadi be.
Tabii. Vallahi abim köşe bıçak kaçıp duruyor avukattan, ne yapacak?
Bak abin kaçıp duru emme sen de yanaşıp duru.
Ya oraya olabilir mi öyle bir şey? Vallahi billahi yemin ediyorum öyle bir şey yok.
Ya tamam baldız, vallahi ben şahidim ya. Yok öyle bir şey ya.
Yok.
Başlamayın gari yeniden.
İyiyim tamam. Ha. İyi dinle.
Dinliyorum.
Beni yorma.
Tamam.
İkinci olarak bu Duran Aga'nın saati bizim ahırdan çıkıverdi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu da...
Bir dakika, bir dakika, bu zaman o inekleri falan da senin o Duran Agan götürüverdi Ümit.
O da yanlış lan. O da yanlış.
Neymiş?
Yanlış. Şöyle açıklayıvereyim. Siz demediniz mi? Zühtü inekleri çalmış olamaz. Çünkü Zühtü bütün gece evde kilitli durup duru diye.
Ha.
He. Abim de çalmış olamaz çünkü biz de bütün gece abimle sohbet ediverdik evde. Evde olan adam inekleri nasıl çalacak? Sorarım size.
Vallahi adamlarına yaptırıvermiş Duran Aga'nın bir ton adamı var ya, onlardan biri.
Heh.
Tabii.
Vallahi bilemiyorum, benim aklım ermiyor.
Vallahi ben hiç anlamadım lan.
Ay neyi anlamadın Yaman? Neyi anlamadın? İmalat hatası mı var sende?
Lan Hayriye olabilir. Şimdi Duran Aga bu hırsızlık işini yaptırıvermişse niye koydu lan orada saatini ahıra?
Doğru diyorsun lan. Çok güzel söyledin bacanak.
He.
Niye koyduruversin saatini ahıra? Niye?
Üf tamam. Nereden bileceğiz biz? Tamam. Hafiye miyiz biz?
Ha bilemezsin tabii. Onu diyorum ben de.
Hakikaten. Beni açıklayın bakayım. Nereden çıktı şimdi bu konu?
Ya Huriyem yanlış anlama. Ben sadece şeyi merak ettiydim.
Ha.
Dürüyan'a yaşanan bunca olaydan sonra Zühtü'yü nasıl affediverdi?
Neyi anlamıyorsun Ümit ha? Neyi anlamıyorsun? Biz o kadar olaylardan sonra ben seni affediverdim konuşuyorum ya. O da öyle bir şey yani. Doğru diyorsun.
Anlıyorsun.
Doğru diyorsun. Mesela ben oluverseydim hayatta Yaman'ı affedivermezdim.
Yok lan Hayriye, benden sana yamuk oluverir mi lan? Olmaz lan, ben senin ağzındaki altın dişe kurban olayım lan.
İyi.
Ben orada durup durur lan orada.
Durup du aferin.
Nasıl olabilir? Nasıl olabilir?
Abicim bak sakin ol, tamam mı?
Olacağım.
Tamam.
Tamam olacağım, olacağım. Emme bu naçiz gözlerimden bir görmem gerekiyor. Ondan sonra sakin olacağım. Beraber olduklarını bir göreyim olacağım.
Ay canım benim.
Dur bakayım, buradan mı gireceğiz?
Gir gir.
Dürüyem sen şimdi bana %100 inanıverdin değil mi?
Nasıl lan %100?
Yani işte benim ne kadar masum olduğuma inanıverdin değil mi tamamen?
Ha, evet ama söylediklerinde yalan yoksa.
Yok Dürüyem. Yok. Ben böyle kadar sana hiç yalan söyleyivermedim. Hiç söylemedim.
Öyle mi değil?
Öyle diyorum ya. Esas diyorum yalanım yok yani benim hiç.
Ne diyorsun lan?
Ne edeceğim Dürüyem hiç. Elini tutmak istiyorum. Bugüne kadar yapmadıklarımı yapmak istiyorum. Hatta
Yapma lan.
Dürüyem, dört kızı büyüten bu eli öpmek istiyorum.
Abi onlar işte.
Görsünler Dürüyem, görsünler. Senden benden önemli mi? Aa, hatta ne istiyorum ben Dürüyem biliyor musun? Ne istiyorum ben? Seni ne kadar çok sevdiğimi cümle alem duysun, bilsin istiyorum. Hatta şu andan içimden ne geliveriyor biliyor musun? Bağırıvereceğim ben burada. Zühtü Dürüye'ye aşık diye bağırıvermek istiyorum Dürüyem. Yapacaksın, yapacaksın, yapacaksın kız, yapacaksın. Lan Karabağlar yaylası! Sesime kulak verin lan! Zühtü Dürüye aşık!
Bir de keman çaldırıp duruyor. O kemanın yayı var ya, o kemanın yayı.
Abi sakin ol. Bence gidelim. Göreceğimizi gördük zaten. Hadi.
Gördüm ben, göreceğim. Gördüm.
Cahildim dünyanın rengine kandım. Boş yere hayale aldanıp kandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Alacağım kız ben seni.
Nasıl alacaksın ne?
Tekrar alacağım kız. Sana düğün yapıvereceğim ben yeniden.
Hemen böyle aslanı isteme yüz verdik diye be. Ne düğünü?
Ya Dürüyem ama yani...
Sus diyorum, sus diyorum. Hemen keyfimi kaçırıverdim be.
Tamam sustum, sustum. Tamam, tamam. Dürüyem.
Ben sana kandım Zühtü, amanını yandım Zühtü.
Bacanak hepsi geçer ya.
Ne oldu, ne deyip durun?
Hiç iyi değil tatlım ya. Ha, neredeyse katatoniye girecek.
Vallahi Nimet abla ben de Hayriye'yi öyle görsem o şekilde şapbadanak ben kesin o didine girerim ben.
E ne edeceğiz şimdi? Grup gidecek yukarıda öyle kendi başına. Vallahi çok üzülüyorum ya.
Ya bilmiyorum ki tatlım. Yani onu böyle Dürüye odaklı düşüncelerden biraz uzaklaştırmak lazım. Yani böyle bir kafasını dağıtmalı.
Aa bir dakika bir dakika. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi çilingir sofrası kuralım. Böyle çalgılı çengili bir gece ayarlayıverelim. İki duble içer unutur anında. İki ya.
Doğru diyor.
Olur mu canım? Hem evin içinde öyle şeyler olmaz.
Abla sen var ya erkek ruhundan hiç anlamıyorsun ya. Hakikaten anlamıyorsun ya. Ruh doktoru oluverdin ama erkek ruhundan anlamıyorsun ya.
Hakikaten ha.
Yok canım. Yok.
E vallahi anlamıyorsun ya. Anlasan böyle evde mi kalacaktın sen? Gülmeden bacan ciddi bir şey diyorum burada.
Ya siz benimle ne biçim konuşuyorsunuz? Hem bunun benim evlenmememle ne ilgisi olabilir?
Abla sen bize bırak. Halledeceğiz biz.
Ya sen bize güven Nimet abla. Ben diyorum ya o masayı kuralım öyle bir gece yapalım unutuverir ya.
Yürü yürü yürü. Halledivereceğiz biz. Bir deneyeceğiz. Sen güven bana. Üzülme üzülme, ne yap?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ana, nasıl geçti? Anlatıver.
Çekilin be.
Ay bir dur. Beğeniverdin mi?
He, biz burada meraktan ölüyoruz. Anlatsan. Ya ben hindi üstümü değiştirmeye gidiyorum. İneklerim beni bekle. Babanız anlatıversin. Çekilin lan.
Ay ne oldu? Anlatıversene.
Çok güzel geçti. Yani bir evlilik yıldönümü ancak bu kadar güzel geçebilir. Yalnız ağzınızı sıkı tutun, ananıza bir şey demeyin ha. Tamam.
Tamam.
Şimdi biraz böyle bir omazlandı böyle ah dedi ama ben onu ikna edivereceğim. Eminim ben yani. Eminim ben. Eminim.
Kız dur.
Lan imdat! İmdat!
Yettim Dürüye abla, yettim. Hoş geldin Dürüye abla.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim, bir yardım ediver bakayım.
Tabii.
İndiriver şunları.
Tamam.
Duran yok mu? Ne zamandır ortalarda görünmüyor?
Hiç sorma Dürüye abla. Aa, milletli bir hastalığa tutuluverdi. Ne yiyorum, ne içiyorum.
İlletli hastalık mı?
Bana verem gibi gelip duru.
Hii, abba! Evlerden ırak.
Ağam senin Zühtü'yle barışıverdiğini duyuverince kendini eve kapatıverdi. Yıkıldı yani. Hiç dışarı çıkmaya. Neyse, ben güğümleri boşaltıvereyim.
Ay, boşalt bakayım. Şşt! Şşt! Lan atsız! Ne yapıyorsun lan?
Ana, Dürüye ana, nasılsın, iyi mi?
İyiyim iyiyim, ben iyiyim de. Sen nasılsın bakayım ha? Hayırsız seni.
Ben hayırsız değilim. Değilim ben hayırsız. Ben senin kaderini, kıymatını hep bilip durum ben.
Ha, öyle diyorsun ama bayramda elimi öpmeye gelmiyor.
Geleceğim ben. Geleceğim. Geleceğim ama ayaklarım öyle geri geri gidiverdi. Geri geri gidiverdi.
Niye lan?
Niye?
Niye?
Bir düşün bakalım niye? Zühtü senin evinde yaşayıp duru. Ben senin evin gelseydim onun da elini öpmek zorunda kalacaktım. Ben onun elini öpmem. Öpmem. Bundan gelmedim ben. Ama sen onun elini öpmüşsün öyle deyip dur la. Doğru mu deyip dur la?
Öyle bayramda barışıverdik işte.
İyi iyi. Hayırlısı olsun. İyi bayramlar, iyi bayramlar. Hani ben deliyim ya. Beni her gün bayram, deli her gün bayram. Elini öpeyim dur yani, elini öpeyim.
Lan
Mübarek olsun.
annem gel lan. Hadi sana de iyi bayramlar.
Amin, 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 amin. Dürüye ana, beni bak. Bayramlar geçip duru. Sen var ya, Zühtü'nün elini öpmekle, öptüğünle kalırsın. Onu göre söyleyiveren. Ben gidiyorum.
Dürüye bak.
Ha.
Sütleri aldım. Boş günlerde yükledim.
Ey.
Yalnız sana peşin para veremeyeceğim ben bugün.
Niye lan?
Duran ağam yok. Kasanın anahtarı onda, paralar da kasada.
Ha.
Ya.
Ey. Ey ey ben alırım ondan. Merak etme sen. Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle, güle güle.
Hop hop amca nereye gidiyorsun?
Ne var?
Tuvalet parasını vermedin.
Lan ben senin tuvaletine bir şey etmedim. Sadece elbisemi değiştirdim, hepsi o kadar. Bana mı para vereceğiz? Tövbe tövbe. Her bir şeyiniz para olmuş arkadaş. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe adama bak ya.
Selam Mustafa dayı. İmdat Çavuş. Ya akşam abime bir eğlence düzenleyelim dedik.
Buyur Ümit.
Ama ortalık düğün dernek. Biz işin içinden çıkamıyoruz ya. Bize bir yardım et. Ortada saz heyeti yok.
Tamam, tamam. Ben hallederim. Ben hallederim, sen merak etme. Aa, bana bak. Nasıl bir şey olsun istiyorsun?
Şöyle ince bir saz heyeti. Abim sever.
Ha, iki tane de dansöz gelsin mutlaka. İmdat Çavuş Duran Aga siver oynamayı biliyor musun?
Ha, oynasın oynasın. Ağam oynasın vallahi ya. Kendine geli daha iyi.
Dansözler güzel olsun İmdat Çavuş yalnız.
Tamam tamam, sen merak etme.
Dikkat edelim. Ha, ona dikkat.
Başka türlü işin içinden çıkamayacağız. Abim şu depresyondan çıkamamız lazım İmdat Çavuş. Kıyak adamsın.
Tamam. Ben hallederim, sen merak etme Ümit. Benim adım İmdat Çavuş.
Lütfen abim kimseyi görmek istemiyor diyorum ben de.
Tövbe tövbe ya ben kimse diyeyim, ben bugüne ben kayınbabası sayılırım onun.
Of ya of!
Asıl sene of doktor hanım. Tövbe tövbe. Sen burada mıydın lan?
Lan senin burada ne işin var? Hangi yüzle geliyorsun sen buraya?
Diyeceklerimi bilmeden öyle. Ne diyeceğimi bilmeden sen ne dinliyorsun ya?
Hadi ne diyeceksen de git buradan. Hadi gidiver.
Doktor hanım geçsin. Ben seninle yüz yüze konuşacağım gari. Bir doktor hanım geçsin, laf dinlemesin burada.
Tövbe estağfurullah tövbe. Hay gidiyorum ben abi.
Hadi canım hadi hadi. Gidiver bakayım. Dedi söyle bakayım. Dedi söyle.
Ben çok mühim şeyler diyeceğim lan sana. Şimdi bu Zühtü'ye çok büyük bir oyun ediyorum.
Ne oyunu lan?
Lan şimdi bunlar beni kendilerine çekebilmek için bana rüşvet teklif ediverdiler.
Vay zıtaboza vay. Vay zıtaboza vay.
Şimdi bana yaptıkları oyunu ben de anlamamış gibi yapıp onların içine sızıp onlardanmışım gibi gösteriyorum kendimi. Şöyle ulan bir düşünsene lan, bir uyanık ol. O Zühtü'nün içine sızıveriyorum gari.
İçine sızdığımın zühtüsü.
Lan bir uyanık ol lan, bir uyanık ol. Bir düşün bakayım. Şimdi inekler çalındı. Netle kalktılar güğümleri 8 tane makine aldılar. Arkasından senin 25.000 gayben çalındı. Ne oldu? Yine gittiler güğümlere. Taksi aldılar lan.
Ya ben de onu diyorum. Bu işte Zühtü'nün parmağı var ama sen anlamıyorsun ki.
Yani ben de düşündüm, taşındım. Sana hak verdim gari.
Ha?
Şimdi işlerine sızdım. Yakındır onların foyasını çıkarmam biliyor musun? Onları şapa tutacağım gari.
Öyle mi diyorsun lan? Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum lan. Şimdi sen bana 10.000 gayme kapora vereceksin mi lan?
Ulan Halime! Ulan Halime ulan! Bebek mi kandırıyorsun lan sen? Hı? Bebek mi kandırıyorsun? Ağzıma bir parmak bal çal, sonra da kaporayı al. Yok öyle dava.
Lan, öyle değil lan, öyle değil. Şimdi bunlar bana rüşvet teklif ederekten ben böyle bilgi sabahdan benimle bir sürü hanım arkadaş tanıştırıveriyorlar. Ben de bu hanım arkadaşlarla gidip bir yerlerde oturup tanışıyorum. Bu sosyetik hanımlar bunlar. Acayip acayip şeyler isteyip dururlar. Masraf çok yani. Para lazım lan.
<laughs> Ne zamandır gülemiyordum Halime. Ben biliyorum senin ne halt edeceğini. Benden paraları çarpıp gidip karılarla pavyonlarda yiyeceksin. Sen kendini düşünüyorsun. He.
Yok lan yok. Öyle değil lan. Şimdi Zühtü ben de benim paralı olduğumu anlarsa yani ben de para olduğunu anlarsa ben de tezelden onları şapa oturtacağım gari.
Yo, ben sana en başında söyledim Halime. Dürüye benden tarafa, gaymeler senden tarafa.
Lan söz veriyorum lan ben Dürüye'yi getireceğim sana.
Öyle mi diyorsun?
He. Öyle diyorsun. Ben Dürüye'yi getireceğim ama söz ver sen de beni göreceksin gari.
Hadi Halime, hadi göreyim seni. İçime su serpiverdin. Hadi hallediver.
Tamam lan o zaman ben gidiyorum ha.
Hadi.
Hadi, hadi eyvallah.
Haydi, haydi.
Hadi hoşça kal.
Haydi güle güle, güle güle. Güzel oldu.
Ay yoruldum. Ay.
Kız.
Ha.
Huriye, bu Duran'a bir haller olmuş, haberin var mı?
Ana. He kız ana, Duran Aga inmeğini vermiş. He, böyle adamın hiçbir yerleri oynamıyormuş. Artık o nasıl bir inmeyse.
İyi de İmdat verem verdi dedi.
Vallahi ana bize Ümit öyle dedi yani. İnmeğini vermiş, ile dedi yani.
Allah.
Dedem geldi.
Baba, ver baba, ver. Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim gari.
Ne oldu Nemba?
Duran Duran kalp krizi geçirmiş gari.
Abo!
Ya. Ne edeceksin işte.
Kalp krizi.
Çok durumu kötüymüş. Eve götürmüşler. Senin Zühtü'yle barıştığını duyunca kalbi yetmemiş gari. Krizi geçirivermiş işte.
Allah Allah.
Olma mı yani?
Ya olu olu da yani bununla inmeyimdi diyor.
Ha.
He. İnme önce kalbine iniyor. Sonra da işte krizi geçiriveriyor.
İyi de İmdat Çavuş da verem oldu diyor.
Şimdi inme kalbine inince abisinden hemen verime çevirmiş. Bundan sonra ne olacağı belli değil gari.
Vah vah vah.
Lan bu iş ahla vahla olmaz gari. Duran Aga'yla bir hukukumuz var, yemişliğimiz, içmişliğimiz var diyorum size. Adam son nefeste gidelim dünya gözüyle bir görelim diyorum ya. Hem Duran Aga ne etti? Lan Ayşe'nin bebeği hastalanınca hastaneye koşuvermedi mi? Gitmedi mi oraya? Biz de diyorum ki kızlar hep beraber gidelim de adamı bir görüverelim. Ha? Ne diyorsunuz?
Öyle diyorsun ya.
He öyle diyorum ya.
Peki kızlar siz ne diyorsunuz?
Yani tabii yani.
Gitmeli yani.
Bir...
O zaman yarın gidiveririz hep beraber ha?
Lan yarın olur mu hiç? Yarın olur mu? Ben adam kalp krizi geçirmiş. Öyle ya diyorsun, sen yarın diyorsun. Bir an önce gidip görmek lazım adamı ya.
Gece vakti.
Daha vakit erken, ben de size geleceğim. Ben de size geleceğim gari.
O zaman Huriye ile Hayriye de bizimle geliversin. Şimdi bir gören olur, laf söz olur, dedikodu olur. İstemem ben.
Tamam ana, ne olacak? Gidiveririz.
Ha kızım, Halime sen evde kal. Hiç kimseye hiçbir şey deme. Zühtü'ye babana hiç deme. Sakın duymasın ha. Tamam mı? Hadi kız yürüyün bakayım. Ha, hadi bakayım.
Hadi kızlar hadi.
Tamam dedi geldik.
Boy boy tövbe tövbe.
Zühtü! Biz komşuya kadar gidiyoruz. Bir saate kadar döneriz ha.
Tamam Dürüyem.
Biz gidelim dönelim hemen.
İyi yenge hadi. Çüz.
Söyle çakır gözlüm.
Nasip diyorum ki biz açık dolaşıversek.
Dolaşalım. Dolaşalım da Halimem ben uyuz oldum. Bu kadar insan nereye kayboldu böyle?
Hindi boş ver, ben ne diyorum? Açık dolaşıversek diyorum. Hem belki ben bayram hediyeni veririm diyorum.
Değil mi lan? Hadi yürü.
Ha.
He.
Şu bayram hediye mi diyorum artık bir versen.
Ay Nasip, bayram hediyesi, bayram hediyesi. Hindi olmaz öyle hemen.
Neden kız?
E çünkü diyorum şöyle bir soluklanıversek diyorum.
He soluklanalım bak. Tamam soluklandık hadi.
Nasip onu demiyorum.
Ne?
E biz hani senden sinemaya gidiverdiydik. Orada böyle bir yakınlaşıverdiydik. Hani öyle bir şey olsa diyorum da ben azıcık seni alsam.
Anladım ben seni. Sen ver bakayım şu elini bana. Ha. Oldu mu?
O da.
İyi bari. Tutayım elini de bu sefer kaçamasın.
Kız. Kız bu sesler ne kız? Yoksa Duran'ın evinden mi gelip duruyor baba?
Helal, galiba Duran'ın evinden geliyor bu sesler. Ha, demek ki tedavi başladı.
Ne tedavisi be?
Bu böyle bu aralar müzikle tedavi falan yapıveriyorlar. Herhalde öyle bir şey.
Rehabilitasyon tedavisi bu. Neyse biz gitmeyelim gari. Dönelim şimdi, tedavi yarım kalmasın. Ne olur ne olmaz değil mi? Hadi bakayım gelin. Gelin gari. Allah şifa versin. Gelin bakayım. Gelin bakayım.
Yok yok. Ben bu tedavi neymiş bir bakıp duracağım ben.
Tövbe tövbe. Lan ne işin var senin şimdi tedavinin ortasında? Adamı iyileştirmek için baksana gelmiştir.
Yok bakacağım diyorum be.
Duran Aga helal sana be.
Duran!